Evet, geçen sene Haziran ayında bisikletle buradan geçmiştim. Şimdi de yürüyerek geçiyorum. Burası, burası Plaza Surabaya alışveriş merkezi. Şimdi e, Gubeng tren istasyonuna doğru gidiyorum. beş elli beşte hareket edecek tren. E, şu an saat üç buçuk. Saat beş gibi herhalde istasyon açılıyor. Şu heykelleri daha önce dikkatimi çekmemişti. Ee, Solo, Surakarta şehrinde görmüştüm bu heykelleri. İsimleri de varmış. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Evet, bir yirmi dakika falan kaldı. Tren istasyonuna doğru gidiyorum. Geçen sene zaten kaldığım otel de tren istasyonunun hemen arkasındaydı. Bayağı yakındı. Buraları bayağı gezdiğim için artık öğrendim. Evet. Umduğumdan daha kısaymış ya. Çabuk geldim. Açıkmış bir de. Şimdi şey göstereyim. E, biniş kartınızı nasıl alacağınızı göstereyim. Şimdi e, normalde bilet biletler şeyde satılmıyor. Tren istasyonunda satılmıyor. Sadece size bir kod veriliyor. Sonra Indo Market'ten e, ya da işte Alfa Market'ten e, nakit parayla alabiliyorsunuz. Bu şekilde fiş veriliyor. Şuradaki numarayı gireceksiniz arkadaşlar. Kod diyor. Buradaki kod numarasını buradaki booking numarasına gireceksiniz. Daha sonra da biniş kartınızı buradan alacaksınız. Şu alttaki numarayı gireceksiniz. Biniş kartımı aldım. Ee, trenin hareket etmesine neredeyse iki buçuk saat var. Burada takılacağım biraz. Size e, biniş kartınızı nasıl okuyacağınızı göstereyim. Şimdi burada Probowangi iki yüz doksan yedi yazıyor. E, Probowangi bineceğiz trenin adı arkadaşlar. iki yüz doksan yedi de numarası. E, şurada da Eko bir yazıyor. Yani e, ekonomi birinci kompartımana bineceksiniz. Eko bir yazan kompartımana bineceksiniz. yirmi üç E'de sizin koltuk numaranız.
Evet, şimdi ikinci trenim de geldi. Ekonomi. Surabaya'dan Banyuwangi'ye geçeceğim. Şöyle. Aynısı zaten ekonomi. Ekonomi bir. Yer bile aynı. Değişen bir şey yok. Yanımdaki arkadaş bile aynı. O da farklı bir yere geçecekmiş. Evet. Gili, Gilimanuk, e, Ketapang'da görüşmek üzere. Banyuwangi'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Buraya koymamışlar merdiven. No, no, here, here. Heh. Sabah altıda bindim. Ee, neredeyse bir oldu. Yine bir yedi saat sürdü. Bu seferki bayağı bir uzun sürdü. Buna da elli altı bin rupiye verdim arkadaşlar. İlk trene yüz dört bin vermiştim. Buna da elli altı bin verdim. yüz altmış bin rupiye. yirmi bin rupiyeye de e, Surabaya'dan e, diğer tren istasyonuna verdim. yüz seksen bin rupiye harcadım Jakarta'dan buraya gelmek için. Bir on bin de feribota veririm. yüz doksan bin rupiye. Yani yaklaşık dört yüz liraya e, Jakarta'dan e, Ketapang'a geldim. Şimdi bir tuvalet bakıyorum. Şurada bir tuvalet vardı. Elimi yüzümü yıkayayım. Evet, şimdi e, tren istasyonundan çıktım. Tren istasyonundan çıkar çıkmaz böyle gişeler var. E, bu ofislerden bilet alabilirsiniz feribot için. Yaklaşık yirmi beş lira. Bilginiz olsun, e, feribot istasyonundan alamıyorsunuz. Böyle gişelerden almanız lazım. E, gerçi feribota kadar gittiyseniz artık orada birilerini bulursunuz. Onlar size yardımcı olacaktır. Hani onlar da çok böyle büyük bir fark almıyorlar. Yani on beş bin rupiye falan isterler en fazla. Ee, tren istasyonundan çıktıktan sonra taksiye binmenize gerek yok. Çok yakın zaten. Yürüyerek gidiyorum zaten şu an. Ee, atsanız böyle sağlı sollu bir sürü lokanta var. Esnaf lokantası. Marketler var. İhtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Şimdi feribota doğru gidiyorum.
Şimdi bir şey öğrendim. Ee, eğer tren istasyonundan e, Gilimanuk'a geçmek istemiyorsanız feribotla böyle otobüsler var. Zaten on iki kırk beşte ineceksiniz böyle. Bu da birde kalkıyormuş. Yani buna da yetişebilirsiniz. yüz bin rupiye direkt Denpasar'a gidiyor. Şöyle göstereyim. Yani Gilimanuk'tan binmenize gerek yok. Orada her saat başı yok. Bu birde kalkıyor. Ee, bir yirmi gibi hareket ediyormuş. dört saat sürüyor. yüz bin rupiye. Evet, gördüğünüz gibi tren, e, istasyonundan on dakika bile sürmüyor yani feribota gelmeniz. Şimdi ben elektronik ticket aldığım için bakalım nereden göstereceğim. Dediğim gibi böyle otobüs de varmış. Direkt Denpasar'a doğru gidebilirsiniz. yüz bin rupiye. Bilmiyorduk işte. Daha önceden bisikletimi buraya koyup gidebilirmişim. Şimdi normal giriş nereden? Evet, yaya yolu da buradanmış arkadaşlar. Ben daha önce bisikletle oradan gittiğim için yaya yolu buradan gidiyormuş. Buna da yirmi lira verdim. Yani işte Jakarta'dan buraya dört yüz lira civarında geldim. Böyle marketten aldığınız barkodu okutuyorsunuz. Biniş kartı alıyorsunuz. Boarding card. Okay. Terima kasih. Evet, biniş kartımızı aldık böyle arkadaşlar. Feribotta da öyle acele etmenize gerek yok. bir ile iki arası diyor. Yani istediğiniz saate binebilirsiniz. Her saat başı feribot var galiba. Öyle çok acele etmenize gerek yok.
Hello.
Hello.
A ticket.
Yeah, this one.
You scan here.
Okay.
Okay, please.
Yeah, terima kasih. Evet, gördüğünüz gibi hiç isim isim sormadılar. Normalde uygulamada pasaport numarası falan soruyor da isim isim. Yani çok sıkışırsanız dediğim gibi hemen tren istasyonunun çıkışında elemanlar var, gişeler var. Böyle ufak bakkal tarzı gibi. Onların yanında ya da Indomaret marketin içinde de, içinden de alabilirsiniz.
Evet, feribota doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz kırk dakika sürüyor Kuzey Bali'ye varmanız. Evet, Bali'ye ulaştım. Yaklaşık bir kırk dakikalık bir yolculuktan sonra yirmi üç Nisan saat üç Bali'ye ulaştım. Dün akşam, dün sabah çıkmıştım. İlk Surabaya'ya gittim. Jakarta'dan Surabaya'ya yüz altı bin rupiye verdim. Surabaya'dan da buraya elli altı bin rupiye. on bin rupiye de feribota verdim. yirmi bin rupiye de Surabaya içinde verdim. Diğer tren istasyonuna ulaşmak için. Toplamda dört yüz liraya Jakarta'dan buraya geldim arkadaşlar. Şimdi normalde buradan ya da e, Ketapang'dan da otobüsler var. yüz bin rupiyeye direkt gidebiliyorsunuz Denpasar'a. Ben bilmiyordum tabi. Şimdi terminal e, Gilimanuk'a gideceğim. Biletimi oradan aldım. Oradan da elli altı bin rupiyeye aldım. Yani normalde yüz bin rupiye çekiyorlar ama soracağım şimdi. Umarım yarın bir problem çıkmaz eşyalarım yüzünden. Şimdi şu terminali bulayım da yarın için sıkıntı olmasın. Evet. Gilimanuk Limanı'nda böyle bizi hemen bir tapınak karşılıyor. Hindu tapınağı, bilmeyenler için. Balilerin çoğu Hindu arkadaşlar. Bunlara da Gapura de- deniliyor. Cennetin kapısı. Terminal de şu ileride soldaymış. Bayağı sıcakmış. Saat öğle üç olmasına rağmen. Evet. Şu terminale doğru gideyim bakayım. Evet, terminalin girişi burası arkadaşlar. Yani Red Bus diye bir uygulama var. Oradan alırsanız elli altı bin rupiye satıyorlar normalde. Ama e, yabancı olduğum için şu an herkes yüz bin çekiyor. Yani Ketapang'dan da binebilirsiniz. Neyse, buraya yarın geleceğim. Bileti yarın aldım. Şimdi geçen sene kamp yaptığım alana doğru gideceğim. Önce bir yemek yiyeceğim. Yemek yiyebileceğim bir şeylere bakacağım.
Acayip sıcak. Yani şurada bir, bir buçuk kilometre falan yürümüşümdür. A C K abi. Geleceğiniz yer burası. A C K. A C K, C F K. Bunlar K F C'nin çakmaları. Bali'de bolca bulabileceğiniz. Ben ne aldım göstereyim. Ee, bir tane paket menü aldım. Ee, cheeseburger ve patates ve içecek. Ee, elli lira, elli beş lira civarı. Bir de, e, tavuk göğsü aldım. O da yirmi sekiz lira civarında. İşte yaklaşık yüz yirmi lira para verdim. Şimdi buradan sonra da markete gideceğim. Markette şu arkadaşlar, Indomar. Indomar'dan da sumu alacağım. Çerez merez. Akşamı bitireceğim. Geçen sene burada kamp atmıştım. Yine aynı yere geldim. Tabii geçen sene bisikletli olduğu için çok daha az dikkat çektim. Bu sene bayağı bir herkes bak baktı. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Bakalım. Sahil kenarına geldim böyle. Kampı buraya atacağım. Yarın da Denpasar'a geçeceğim. Saat birde otobüs var. dört saat sürüyor o da. Den Gilimanuk'tan Denpasar'a dört saat. Neredeyse on üç. Tam bir günde Jakarta'dan Bali'ye ulaşmış olacağım. Evet, çadırımı kurdum. Bugün bayağı bir kalabalık burası. Hava da güzel. Çocuklar gelmişler buraya. Motor falan sürüyorlar. Ben de böyle biraz kuytu bir yere çadırımı açtım. Hava da kararıyor zaten. Saat kaç oldu? altı oldu. Yarım saat içinde burası kapkaranlık olur. Biraz sivrisinek var ama sorun değil.
Evet, günü bitiriyorum arkadaşlar. yirmi üç Nisan böyle ilk günüm. İki günüm yani. Jakarta'dan Bali'ye neredeyse bir gün iki gece de ulaşmış oldum. Şu an için böyle durum. Sabahleyin görüşmek üzere. Bay bay.